Admin, yeah. İşte böyle benim oğlum.
Tekere bir gelmiyor amık şey ya.
Ne oldu? Elektrikli süpürge olduğun için kaçamayacağını mı sandın?
Ananı. Lan oğlum.
Kara götlü olan onu götürüyor.
Ha?
Gruptaki tek hard trail'lar biziz. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Harbi ha. Ama hard bir trail yani.
Abi siz street yaparsınız, biz yapamıyoruz ama biz çimenlere atlıyoruz ancak.
<laughs>
Kopmadıysa sıkıntı yok.
Vallahi. Benim şanzıman sıkıntılı.
Araba var lan. Arabaya atla direkt, arabaya. Ya. Pardon kanka.
Şaka kanka. Şaka yaptık. <laughs> Ne olacak ki?
Sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya.
Neyse bir yemek ısmarlarsın.
Lan Özgür ne yaptın?
Samet ne yapıyorsun Samet? Samet.
Sen tramvay değil misin?
Lan ben keşfetmeyeyim.
Yok tam çarpalım ya.
<laughs>
Ya ya yok ya yok.
Ya ya yok.
Şimdiden bisiklete.
Teşekkürler lütfen. Peki bir transfere gidiyor. Solundayım solundayım solundayım. Biz geçiyoruz.
Dur dur.
Şimdi arkadaşlar buradan ineceğiz de ne olacak?
İnmiş olacağız.
Transfer at lan o zaman buradan.
Yo.
Getir hakkını ver.
Arabanın biraz bas bas. Transfer atmak haram, düz ineceğiz.
İneceğiz mi ya buradan gerçekten de?
Merdiven inilmez mi baksana.
İnilmez canım. Ne bu kadayıf mı?
Abi
Yenmez mi kadayıf?
Merdiven bize bakıyor, biz merdivene inelim bence. Şuradan da.
Ben şu soldan ineceğim. Şu sol var ya. Orada çok güzel bir transfer dropping var.
Aa bırak.
Ama. <laughs> He?
Bırak uzun.
Burak Uzun mu?
No no.
Wow! Burak Uzun mu?
Ya dur ya.
Özgür. Dışarıdan hızlanarak geliyoruz ama kafamızın içinde Burak Uzun şarkısı çalması lazım.
Ama
Fight fight for between you think Mike. <laughs> Evet Antalya. İneceğiz mi inmeyeceğiz mi?
İneceğiz ya, ineceğiz tabii.
Ben şurada in.
tabii o zaman.
Gaçı, gaçı bakan ben şurada iniyorum.
Ben iniyorum.
Onu nasıl koparıyorsun sen?
Biliyorum koptu.
<laughs> Lan tamam maksimum sallansın bugünlük, bir şey olmaz ya.
Bunu biraz daha zor da ya.
Ya bugün Price'ın dibine vuracaktık ya, niye böyle?
Tamam sallansın, Freeride'da sallansın, ne olacak?
Bakalım mı?
Freeride'da sallananı makbul.
Arkadaşlar adi cırt kullanmayın.
Bana bir beş yüz liralık gergi alın, onu da kırarım <laughs> amına koyayım.
Sana demirden yarak olacak.
<laughs>
Dayanmaz evet.
Döküyorum çantaya.
Abi Konyaaltı'na mı gidiyoruz?
Abi gezeceğiz, takılacağız. Size bugün, tamam mı?
Aa? Niye burada?
Var mı cırt?
Yok.
Size bugün street mekanlarını
Tüm mekanları gezdireceğiz.
Abi.
gezdireceğim.
Adamsın abi.
Eyvallah abi, ben de Allah razı olsun.
Cırdı buldu. Çıkardı çocuğu.
Tam arka lastiği orada dedim ya zaten size.
Hayır bak.
Hayır, o cebinden çıkardı.
Cebimden.
O freeride yaparken büllükle daşak oynamasın diye o cırt.
Bak cırtlayayım mı hatta bak. Al abi. Bak.
Kadro kulağı, cırt, iç lastik, dış lastik, mineral yağ, her şey var.
Japon beş yüz iki. Her şey olması gerek.
Bende var abi.
Yoksa yolda kalırsın.
Yalnız ben bunun kadro kulağını almadım hiç yedek ya.
Allah Allah.
Çok kötü.
Olur mu canım, git evine al gel.
Amına koyayım.
<laughs>
Ha bu bile var bak, bu bile var. Amına koyayım.
Bu ne <laughs> Elektronikçi yan kesti.
Şey bu da magazı.
Orada burada merdiven mi varmış?
Var lan şurası.
Çok kalabalık ama ve çok dik orası.
Kalabalık ve dikse olmaz. Sadece dik olsa olurdu. No dik no right.
Boş zamanlarda elinde de.
Kaç kaç aç yol aç.
Kamyonu patlak bisiklet gibi.
Oğlum adamlar Enes şimdi
Allah Allah, acaba merdivenden inmiş olabilir mi? Çekiyor mu kamera?
çekiyor şu an.
Arkadaşlar bu Alpin dağlarından gelen özel bir bisiklet. <laughs> Hatırlıyor musun Özgür? Bir kere buradan merdivenden teyzenin bir durdu.
Öyle kadınlar geldi.
Bu Alpin dağları için üretilmiş özel bir bisiklet. Bu merdivenden inilecek bir bisiklet değil arkadaşlar. Bu dağ bisikleti ama çok güzel bir şey yapıyorsunuz diye.
Bir tane kadın böyle diyordu zaten.
Pardon.
Gençler yavaş yavaş yavaş.
Siz benimle gelmeyin.
Gelme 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 gelme, kupa yok bize, kupa yok bize, şampiyonluk yok, dördüncü yıldız yok, gelme gelme kupa.
<laughs> Çok geç abi.
Jantı vurdum lan.
<laughs> Bu ne lan? Freeride. Abi yap, şunu yaptım ya. Nasıl o şöyleydi.
He? Yaşasın.
Üste çıkacağız mı abi şuraya?
Yok ya, orası sabun gibi kayıyor. O kürek gibi.
Ya yol orası arkadaşlar ya. Gelme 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 gelme, kupa yok bize, kupa yok bize, şampiyon.
Ananı satayım ya. Yol orası.
Asansörün dolu olduğunu görünce benim eşkal.
Şuradan çıksak nasıl olur?
Yapmamıza gerek yok. AK Parti'nin. Turkish Freeride.
<laughs>
So good. Nice. Thank you. Ben teşekkür ederim.
Freeride tayfa.
Yok, bizi çek.
Bir dakika dur.
O
Gel.
COCKRİDERSS hay hayran buluşması.
<laughs> Bak adam bizi çekiyor.
Çek dayı.
Ölecek.
Thank you.
Thank you. Oğlum adam bu bisikletleri üreten fabrikada çalışıyor falan.
<laughs>
I will post to Taiwan, uh, Turkish travel
Yes.
Ya ya.
Thank you.
for more good coming.
Come here, hadi merdivenden aşağı, stairs down.
Yavaş git bırakayım.
Oğlum hiç beklemiyorlar öyle bir şey de.
<laughs> Ne oldu, benim İngilizcem yok zannettin değil mi?
Bir sana kanal şakası.
Yok ki.
Yok ki. Yok yok yok.
Nerede paylaşacağım ya?
Zaten yok ki.
Ha?
Nerede paylaşacağım ya?
Kim?
Adam.
Bir yerde paylaş.
Ay dolaşıyorum öyle çekiyorum da milleti.
Hayır hayır. Sessiz. Giant değil.
<laughs>
Let's fuck. Fuck.
Ya burayı e,
Yeah, yeah, yeah. Hey.
put the put, put, put the molotov.
Bir dakika. Hadi dede geçsin.
Ha, thank you. Turkish thank you. <laughs>
Sikti belamı kim bu?
Kayıttayız abi.
Şey, şu her yerimi batırdı ama.
Pardon. <laughs> Pardon diye bir tutamını.
Mix, mix gelir mi? Diri diri.
Çektin mi sen bunları? Bak tat, tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır, tamam mı?
Çekiyorum.
Adama bir yalap şop yaptık, hemen bindik tepeye otobüsü.
Yılanı ama.
<laughs> Yılan göt deli.
Allahu Ekber.
Abi biz hep sövüşüyoruz. Kara yılan.
Enes çık!
Aa!
Şimdi insanlar bize böyle bak.
Bunları gerizekalı. Oğlum açılmıyor kapı.
Oğlum açamıyorum amına koyayım.
Bunu aldım ama.
Adamı sikeyim ha.
Oğlum aşağı gönderiyordun bizi götünde yanlışlıkla.
Oğlum bisiklet.
Amin. Pardon.
Abla. Dur dur dur. Dur Yusuf, Yusuf biraz yavaş gel. Görüyoruz da abla, yapacak bir şey yok artık, çıktık. Artık çıktık. Allah'ım ya. <laughs>
Ha? Yazıklar olsun diye. Sen dedim kimsin de bana yazıklar olsun diyorsun dedim.
Ya oğlum what the
Üstümde ne hakkın var da sen bana yazıklar olsun.
Abi bir şeyler yemeye gidelim yoksa birbirimize.
Tamam. Riderlarıyla karşılaştık şimdi. Ne döndü bura amına koyayım. Oğlum.
Yaşasın ırkımız Çin'e bedel.
Niye önden bastınız? Çok güzel spot vardı. Burası efsane. Devam. Çekilsin şunlar ya. Bu çocuklar gittiği yere arı gibi. Yürü yürü gel hadi.
Spot nerede ya?
Gel gel sen beni takip et. Bas.
<laughs>
Gio Baba geldi.
Hoppa diyor baba merdiven kere.
Hoppa Gio Baba. M T B Freeride.
Hoppa.
Yeah, yeah.
Minik bir stopu geçirdik arkadaşlar.
Dur, dört kap geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Bas. Evet. Yaraşar. Temiz atladı.
Geliyor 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 geliyor. Geliyor.
Admin. Yeah. İşte böyle benim oğlum.
Seninle gurur duyuyorum oğlum.
Tambora. Hemen tekneye bakalım ya.
Abi sen Sibop'u hallettin mi?
Hayır.
Bende iç lastik var.
Ya siktir et.
Sibop takıldı.
Özer biniyor evet.
Sibop takıldı mı şu an?
ya hava basmaya üşeniyor.
Takıldı da Ya basalım gelelim size iki dakika ya.
Gel. Gel gel. Aa dur dur dur.
Lan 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 bir dur. Masada Chivas Regal kırık.
Bak kafanda şu şarkı. Fight fight
Abi atlayayım mı atlamayayım mı anlamadım
Ya ben geliyorum s**ler.
Dinleteceğim burayı.
Hoplattıracağım lan bu alemi. Birinci adam olacağım lan.
Ana. O.
İmparator.
Adam evvelinden beri bir yanımız noksandır.
Admin gang.
Kerem kaza oldu.
Abi ne yapıyorsun?
Kim geliyor?
Mehmet Ecel'in ustadı. Fight fight fini.
Oo. Oo.
Hakkını ver bisikletin.
Yaşasın ırkımız Çin'e. Bravo.
Oh.
Ülkücü gençlik yaşasın ülkücü.
Ananı sikim hep lan canım.
Ananı sikim Abdullah Hoca, ananızı sikim P K K.
Saçım dökülüyor. Özgür abi bile benden döküyor lan. Ama Özgür'de bir tarz var. Suriyeli bum bum.
Bir Suri. Esat bize bum bum.
Tamam abi sağ ol.
Ama hayırdır lan Türkiye burası amına.
Bir buçuk görsem direkt alacağım. Deneyim olsun diye ben. Bugün ilk defa azıttım.
Benim başıma şöyle bir şey geldi bir de arkadaşlar. Gölcük, Gölcük yarışında benim kaydı Bekir abi yaptı. Ben çalışıyordum. Beni elite kaydetmiş. Aslında ben Junior'da olacağım. Junior'da üçüncüydüm. yedi yüz elli lira para alıyordum. Üçüncüyle on altı saniye vardı aramızda.
Ne kadar fazla bir para ya.
Beni elite kaydetmiş. Kürsüye de çıkamadık.
on altı saniye ne ya?
Yola gidiyorsun. Bisikletin yüz milyar riske giriyor.
yirmi bir.
Lan lastik yedi yüz elli lira değil. Yarılar lastik yarıktan.
Peki kaç olunca elit oluyor?
Normalde on sekizden sonra elit oluyor. Değiştirdiler, değişmiş ya.
Üçüncüye zurna diyorum.
Üçüncüye zurna
İkinciye İskender. Birinciye bir kilo et kö köfte cızdım.
Bir lira vereyim siktir git hadi.
Lan yedi yüz elli T L. Ne bileyim lan T L biraz sonra harcayacağım paramı.
Buradan takip edelim.
Şurada
Abi hiç ona da gerek yoktu. Böyle alsaydı orada kimse düzenleyemedi. Gel kardeşim sen de şurada bir yemeğini yedim. Mesela belediye çadırına yedirsin.
Aynen. Karnımız doyurdu. Kokteyl işi, bir şiş, bir piyaz.
Dün yaptık vallahi, elimi yaktım.
Parasını bırak, gelişte bir ayna kokuyor.
Abi biz yemek yemek yerine gitsek mangal matik falan var. Var ya öyle hazır.
Abi orada Orada kavga çıkar onu yerken.
bak. Teker makinesi.
Onu yerken köpek gibi kavga etme.
Çocuk bak merdivenden inecek. Şimdi buradaki mevzunun olayını bilmiyor.
Şimdi öğrenecek, aşılacak kendine.
Bak şu an
Bak kafasını ısıttı.
Atla.
Bir gergisi satan kimdi?
Gergi sistemleri burada.
Bana
Sen yüz seksen atabiliyor musun?
Neyse tamam. Einstein ama harbiden.
Sen açacağız.
Abi ne yapıyorsun?
Rica ediyorum yani, istirham ediyorum.
Neye dedin abi?
Cumhuriyet Lisesi'nin orada şeyci var ya.
Neyci abi?
O tekelci var.
Evet.
Ocakbaşı'nın orada.
Hı hı.
Değiştirdiğiniz Y K'nin şeyine bakın, bayrağına bakın. Tamam.
Tamam.
Tamam abi.
Lastiğin değil değil, o hani öyle öyle diyor ya.
Nasıl?
Ne diyor ona?
Ne o?
Şöyle yapıyor, şöyle yapıyor.
Şe, şemsiye Mi diyor? Ha, şemsiye mi diyor?
Ha, ha.
Ha.
Tamam.
Rica ediyorum size.
Tamam, tamam bakarız.
Tamam bakarız.
şimdi.
Dün de İmam Hatip size e, Romanca konuşacağım derken saati unuttum kıraathaneye bak.
Evet.
Nur Hastanesi Çiçek Abbas orada bak.
Tamam abi.
Önünde.
Tamam.
Bak orada bak. Ha, orada bak ha.
Tamam.
Gidin bir ekmek alın bak saati unuttum.
Sen ne?
Nerede unuttun abi?
Duvar saati vardı unuttum orada.
Ha.
Ha.
Götürdü. Ha, bak oraya kıraathaneye götüreceğim.
Tamam.
Tamam abi.
Aygırla beygirden bunun bir şeyi mi var?
İşte doğru.
Allah Allah.
Doğru, haklısın abi.
Dikkat et abi kendine.
Allah'a emanet ol abi.
Bana bir şey olmaz, siz dikkat edin. Sevkim var Manisa, Ahmetli, ee, oradan e, Adana, Elazığ, Mazhar Özhan, Bakırköy.
Tamam.
Tamam abi.
Var. Yukarıya Apo'ya geleceğim. Bana yeter ki onu geri versin, tamam.
Tamam.
Tamam abi. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Yani ben e, Sağlık Bakanlığı'na gitmeyeceğim yani.
Tamam.
Tamam abi.
Bakanlığı'na gidecek olan koççu orada bak. Şurada bak.
Nerede?
Şurada şurada Ali Çetinkaya'da bak. Biri veriyor.
Aha.
Stadın orada mı?
Biri orada, biri sıfır yedi markette. Ben gitmiyorum Manisa'ya.
Tamam.
Tamam abi.
Tamam.
Allah'a emanet. Gene Görüşürüz.
Sağ ol abi, sen de. Görüşürüz abi. <laughs> Abi kay.